Selda'dan Doğal Lezzetler evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 100 yıllık bir tarif. Unla suyla öyle bir börek hazırladım ki dilerseniz bu böreği nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. 100 yıllık değişmeyen börek tarifimizi hemen hazırlamaya geçelim. Şöyle 200 milimlik 2 su bardağı, burada 400 milim suyum var. Hemen suyumu kasemin içine aldım. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Sıvı yağı yufkalar güzel açılsın diye ekliyoruz. Yarım çay bardağı yeterli gelir. Şöyle hemen toplamda burada 6 su bardağı unum var kasemde. Bazı unlar suyu daha fazla kaldırır, bazısı biraz daha az kaldırır. Ununuzu son yarım bardak, bir bardak kalaraktan dikkatli ekleyin. Güzel orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Çok sert bir hamur yoğurmayacağız. Şöyle unumun hepsini ekledim. 4-5 dakika yoğuracağım hamurumu. Hamurumu 3-4 dakika yoğurdum. Şöyle orta sertlikte güzel bir hamur oldu. Çok sert yoğurursanız hamuru açarken çok zorlanırsınız. Böreği de güzel olmaz sert hamurun. Şöyle kulak memesi kıvamında sakız gibi bir hamur yoğurdum. Hamurumu toparladım. Hemen bezelere ayıracağım. Öncelikle 4 eşit bezeye ayıracağım. Sonrasında 4 bezeyi de ikişer bezeye ayıracağım. Toplamda 8 tane beze hazırlayacağım. Şöyle hamurumuzun kıvamına bir bakın. Bu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar kesinlikle yoğuracaksınız. Mandalina boyutunda 8 tane bezemi hazırladım. Hemen şöyle genişçe bir tepsiye veya genişçe bir tabağa altına ununu serpelim. Şöyle bezelerimizi alalım. Tekrardan üzerine de un serpelim.
Şöyle poşet yardımıyla üzerini kapatalım. Üzeri kesinlikle kurumayacak. Bu şekilde bir 10 dakika iç harcımızı diğer malzemeleri hazırlayıncaya kadar dinlendirelim. İç harcımızı hemen hazırlama işlemine geçtim. Şöyle ezme aparatıyla güzelce ezdim. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz de, dilerseniz de ezme aparatıyla ezebilirsiniz. Hemen şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Şöyle 150-200 gram lor peynirim. Benim peynirim yağlı değerli bacılarım. Ben peynirimi memleketten getiriyorum. Amasya Merzifon'da biz çökelek deriz. Sütü ekşitip pişirip yaparız. Yağlı yaparız. Dilerseniz yağlı peynir de kullanabilirsiniz. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Evinizde hangi malzeme varsa şöyle dolu dolu bir çay kaşığı pul biberim, normal bir çay kaşığı dolu da tuzumu ekledim. İç harcımızı güzelce karıştıralım. Bugün patatesli, peynirli, evdeki malzemeye göre hazırlayabilirsiniz. İç harcımızı iyice karıştıralım. Hemen kenara kaldıralım. Şöyle ara katı için böreğimizin 75 gram tereyağı erittim. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Hemen yağımızı da kenara kaldıralım. Yufkalarımızı açma işlemine hemen geçelim. Öyle güzel dinlenmiş ki bezelerimiz. İnanın çok güzel açılacak. Bak. Kıvamı kesinlikle bu şekilde olacak. Hemen tekrardan diğerlerinin üzerini kapatıyorum. Şöyle bolca altına üstüne un serpiyorum. Çok güzel açılıyor bizi yormadan. Yufkanızı açarken oklavanın üstünde elinizin ağırlığını fazla vermeyin. Ve sürekli yufkanızı çevirin.
Öyle güzel açılıyor ki. Yufkamız o kadar güzel açılıyor ki. Şöyle eğer hamurumuzun kıvamı çok güzelse, ununuz da özlü birinci sınıf baklavalık böreklik unsa kesinlikle sonuç süper oluyor. Yufkayı oklavaya sardığınızda birazcık seri olun. İnceldikçe yufkamız hassaslaşacak. Hemen yapışma yapar. Oklavaya sarın. Bir iki defa elinizi üzerinde gezdirin. Kesinlikle elinizin ağırlığını vermeyin. Şöyle yan tarafa açın. Saat yönünde sürekli yufkanızı çevirin. Ki bu şekilde yufkanın her tarafı eşit olsun. Şöyle son yufkamız büyürken de un kullanmayalım. Baktınız ki hafif yapışma yaparsa çok hafif serpebilirsiniz. Ama kesinlikle yapışsa da yırtılma yapmayacak. Şöyle yufkamız unsuz olsun. Bakın değerli bacılarım. Bu şekilde yufkamız unsuz olsun. Hemen böreğimizi, yufkamızı iç harcıyla buluşturalım. Şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı, 1 çay bardağı sıvı yağım var burada. 75 gram da tereyağı erittim. Ve kesinlikle ılık olsun. Sıcak olmasın yağımız. Şöyle yufkamızın her yerine gelmesini sağlayalım. Hemen ikiye katlayalım yufkamızı. İkiye katlamış olduğumuz yufkamızı şöyle havasını bir alalım. Tekrardan bu katını da yağlayalım. Çok fazla bol yağlamanıza gerek yok ama kesinlikle yağın yufkanın her yerine gelmesini sağlayın ki kat aralıkları belirgin olsun. Şöyle patatesli, peynirli iç harcımızdan yufkamıza serelim. Dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz bu böreği. Tamamen size kalmış. Hemen sarma işlemine geçelim. Öncelikle uçlarını bir kapatalım. Bu aşamada çok sıkı sıkı çekiştirerek sarmayın kesinlikle.
Şöyle birazcık gevşek saralım ki içine ala ala pişsin böreğimiz. Bu şekilde sardığımız zaman içine ala ala çok güzel pişer. Şöyle bir bakar mısınız böreğimize? Bu böreğin güzel olmama şansı var mı değerli bacılarım? Hemen şöyle ikiye katlayalım. Önceki yufkamızın iki ucu bu tarafta. Şimdi bunu şöyle bu tarafa alalım. Hafifçe çekiştirelim tepsinin boyutunca. Bu şekilde çapraz olsun. Şimdi tekrardan yufkamızı açma işlemine yeniden geçelim. Şöyle hamurumuzun kıvamına bir bakın. Kesinlikle bu kıvamda olsun. Eğer ki sert olursa yufkanız açılmaz, güzel olmaz, böreği sert olur. Şöyle bizi yormadan, ilk defa açacak takipçilerim hiç tereddüt etmeden bu böreği hazırlayabilirsiniz. Şöyle bu aşamaya kadar merdane ile de yapabilirsiniz. Benim elim oklavaya yatkın olduğu için ben direkt oklava tercih ettim. Şöyle merdane ile bu şekilde inceltebildiğiniz kadar inceltin. Sonrasında oklavaya geçin. Bakın. Elinizin ağırlığını aşırı derecede vermeyin. Elimden geldiğince sizlere kolay tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Bana yorum atarsanız hangi tarifi istediğinizi elimden geldiğince detaylarıyla, püf noktalarıyla sizlere tarifleri hazırlamaya çalışıyorum değerli bacılarım. Benden desteğinizi esirgemeyin. Yorum atmayı, beğeni yapmayı, kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Şöyle bakın, öyle kolay açılıyor ki. Tüm yufkalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Son yufkamı da açtım. Öyle kolay açılıyor ki şöyle bir bakar mısınız? Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Evde olan malzemelerle çok da uyguna, evinizde un, su varsa öyle güzel tarifler hazırlayabilirsiniz ki.
Dışarıdan alıp bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Şöyle bakın. Yufkamızın her yeri aynı kalınlıkta. Uçları, ortası, her yeri aynı kalınlıkta. Tereyağıyla sıvı yağ karışımının her yerine gelmesini sağlayın ki yufkamız katları belirgin, tel tel olsun. Şöyle iç harcımızın hepsini de bu yufkamıza ekleyelim. Malzeme listemi videomun altındaki açıklama bölümüne ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle yeterli geldi. İsraf etmeyelim. Şunları da alalım. Hemen tekrardan bunu da saralım. Bu şekilde sararken kesinlikle böyle çekiştirerek sarmayın. Şöyle gelişi güzel sarmanız yeterli gelir. İki ucunu birleştirelim. Hemen tepsimizi alalım. Bir tepsi böreğimiz hazır. Şu şekilde uç kısımları birazcık ince oluyor. Buraları birazcık kalın oluyor. Güzel eşit pişebilmesi için şöyle çaprazlı koyalım. O zaman eşitlenecek. Şöyle hafifçe tepsinin büyüklüğünce çekiştirelim. Baktınız ki hafif kısa açılmış. Bu şekilde tepsiye yerleştirelim. Hemen şöyle bir bakar mısınız böreğimizin güzelliğine? Hemen burada bir tane yumurta sarım. 2 yemek kaşığı süt ekledim. Yumurta sarımı daha rahat sürebilmek için bir de süt eklediğimizde çok parlak oluyor böreğimizin üzeri. Fırınımı 180 dereceye açtım. Alt üst ayarda 180 derecede böreğimizi önceden ısıttığım sıcak fırınıma göndereceğim. Hemen böreğimi fırına gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Biz susalım, böreğimiz konuşsun.
Çıtır çıtır. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Şöyle hemen kat aralığını sizlere göstereyim. Bakın. Şöyle kat aralığına bir bakın. Çıtır çıtır. Altı, üstü. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Değerli takipçilerim, bakın. Şöyle asla hamurlaşma yok. Kesinlikle kat aralığı belirgin. Muhteşem bir tarif. Bakın. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteklerinizi benden esirgemeyin. Sizlerin beğenileri, destekleri benim için çok önemli, çok kıymetli. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Kanalımda kalın, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.